Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Halkbank'ta esnek hesap nasıl açılır? Yani açık hesap başvurusu nasıl yapılır sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bunun için Halkbank'ın açık hesap başvuru sayfası yer alıyor. Açık hesap başvurusu yapabilmek için aşağıdaki formu doldurmanız gerekiyor. Kimlik bilginizi ve başvuru bilginizi yazdıktan sonra devam butonuna basıyorsunuz. Sonra gönder butonuna bastıktan sonra başvuru bilginizi tamamlayıp açık hesap başvurusunda bulunabilirsiniz. Onun dışında Halkbank şubelerinden, Halkbank müşteri hizmetlerinden başvurunuzu yapabilir. Halkbank Mobil ve Halkbank İnternet Bankacılığında kredi başvuru kısmında açık hesap başvuru kısmı yer alıyor. Açık hesap başvuru kısmında doldurarak bütün bilginizi açık hesaba başvuruda bulunabilir. Yani açık hesap şu demektir, eksi hesap demektir. Yani kredili mevduat hesabıdır. Bu şekilde başvuruda bulunabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.